İyi günler değerli Fuar Tanıtım TV izleyenleri. İzmir Fuarı'ndan sesleniyoruz size. Tekne, tekne ekipmanları ve deniz aksesuarları fuarındayız. Şu anda Interrib Deniz Araçları ve Ekipmanları'nın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Erkan Can var. Merhabalar Erkan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Erkan Can. Interrib Deniz Araçları ve Ekipmanları firmasının sahibiyim. 5 yıldır önce kurmuş olduğum bir firma. Ondan öncesinde de sektörde çeşitli firmalarda çalışarak daha sonrasında da kendi firmamızı kurmaya karar verip bu yolda devam ediyoruz.
Şahane. Kaç yıldır peki sektördesiniz sizin şirketiniz haricinde?
Aktif olarak 15 yıla yakın bir süre ama orta segment tekneler ve şişme botlar üzerine 13 yıldır çok aktif bir şekilde sektörün içerisindeyim. Ciddi bir tecrübeye sahibiz. O yüzden de artık kendi firmamızı kurup kendi markalarımızla hizmet veriyoruz.
Seviyorsunuz da anladığım kadarıyla sektörü uzun zamandır hizmet verdiğinize göre.
Çok, tabii tabii çok fazla. Aileden denizciyiz.
Öyle mi?
Abilerim üretici. Ben satış tarafında yer aldım. O yüzden denizin hep içerisindeyiz. Kullanıyoruz. Aktif olarak denizdeyiz. O yüzden sevdiğimiz işi yapıyoruz.
Bu da müşteriler için aslında oldukça artı çünkü her alanına da sahip, bilgi sahipsiniz her alanda.
Keyifli bir iştir. Şimdi müşteriler, bizim müşterilerimiz karşısında bilgiyi istiyor. Çünkü deniz güvenli bilgiyi verme noktasında çok önemli.
Evet.
Çünkü kara gibi değil. Deniz tehlikeli bir nokta. Doğru bilgiyi vermeliyiz. Denizin içerisinde olduğumuz için, kullandığımız için hangi tekne nasıl gider, hangi havalarda kullanabilirsiniz ya da kullanamazsınız, hangi aksesuarlar size uygun, başlangıç için sizin ihtiyacınız olan model nedir? Bunların hepsini tecrübe ettik. Dolayısıyla bunları müşterimize anlatıyoruz. İnsanlara daha küçük bir tekne alması gerekiyorsa küçük tekneye yönlendiriyoruz. Satış yapmak anlamında büyük tekneler satmak için mücadele vermiyoruz. Dolayısıyla bu da denizde olmamızdan, tecrübeli olmamızdan, kimseyi tehlikeye atmadan en doğru bir şekilde denizi sevdirme aşamasındayız. Derdimiz, bütün stratejimiz de bu gerçekten.
İhtiyaca uygun önerilerde bulunuyorsunuz.
Tabii ki.
Önce can güvenliği.
Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla bu da büyük bir güven yaratıyor.
Şimdi karada aracınızı sağa çekip heyecan yaptığınızda durabilir, dinlenebilirsiniz. Ama denizde herhangi bir dalgada, herhangi bir limanda yanaşırken bir off verme durumunuz yok. Mutlaka onu çözmek zorundasınız. Çünkü orada baş başasınız sorunla. Dolayısıyla siz tecrübesiz bir şekilde 7, 8, 9 metre bir tekneye bir anda çıkarsanız deniz size çok sert yüzünü gösterir. Dolayısıyla biz müşterilerimizi küçük segmentlerle başlatıp büyüte büyüte her sene tecrübe kazandıkça doğru tekneyi bulmasını sağlıyoruz.
Satış sonrası da destek veriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii. Bir mağazamız var İzmir'de. Onun dışında bir 1000 metrekarelik bir depomuz var. Burada teknik servisler, bakımlar, tamiratlar, aynı zamanda bizim sektörde kışlama dediğimiz otopark hizmeti veriyoruz. İhtiyacı olduğunda müşterimiz denize gidip onu oradan kurtarıp neye ihtiyacı varsa çözmeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki sizi sektörde sizce bir adım öne çıkaran nedir?
Aslında ilk konuştuğumuz konu en önemli konu. Biz tecrübemizle satış yapıyoruz. Sektörde buna çok ihtiyaç var. En önemli konu bu. İkincisi yaş itibariyle azmimiz çok fazla. Genç bir ekibiz. Müşterilerimizle ilişkimiz çok fazla iyidir. Hani bunu kendim için değil onlardan duyduğum için sürekli söylüyorum.
Kaç kişilik bir ekipsiniz?
Şu an 8 kişiyiz. Mağaza ve arkada bir teknik servisimiz var. Dışarıdan birlikte çalıştığımız iş ortaklarımız var. Bu şekilde bir ekip kurduk. Müşterilerimizle çok da iyi ilerliyoruz. Az önce dediğim gibi bir 4,5 metre tekneyle başlatıyoruz. 5 yapıyoruz onu, 6 yapıyoruz, 8 yapıyoruz. Bu aşamada hep beraberiz. Teknemizi geri alıyoruz, yenisini veriyoruz. İhtiyacı olduğunda koşuyoruz. Fırtınada destek oluyoruz. Dalgada nasıl gidecek? Yani gecenin her saati aradığında telefonlarını açan bir ekip var burada.
Şahane.
Böyle olunca da ilişkilerimiz hep çok iyi hem de sürekli oluyor. Bence bizi ayıran en önemli nokta bu oluyor açıkçası. Yani en büyük sermayemiz işimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Zaten güvenin çok önemli olduğu bir sektör.
Kesinlikle sektörümüz öyle.
Çünkü can sağlığı aslında teminatınızla beraber denize çıkıyorlar müşterileriniz de.
%100. %100. %100 çok doğru.
Peki Interrib bünyesinde ne tür hizmetler veriyorsunuz? Biraz daha ayrıntılı dinleyebilir miyiz?
Interrib firmamızın 6 adet İzmir'de markası var. Bunlardan 2 tanesinin Türkiye distribütörüyüz. Fuara katılım sağladığımız Marion markamızın Türkiye distribütörüyüz. Ama asıl en çok emek verdiğimiz grup şişme botlar. North Star marka şişme botlarının bölge satışını yapıyoruz. Markamız dünyanın her noktasına ihraç edilen, dünyanın her ülkesinden talep gören çok ciddi bir yerli üretim bir bottur. Bütün askeri projelerde, bütün arama kurtarma projelerinde kullanılan bir markadır. Onun 10 yılı aşkındır satışını yapıyoruz. Son 5 yıl kendi markanın bayisiyim. Ondan öncesinde satışını yapan bir çalışandım. Dolayısıyla en büyük kalemiz o zaten. Onun dışında da yerli üretim teknelerimiz var. Yerli üretim markalar. Rodman isimli dünyada çok meşhur bir motor yat firmasının Türkiye distribütörüyüz.
Bu fuarda olan yine Marion markasının Türkiye distribütörüyüz. Safter ve Yıldız Marin markalarının da İzmir bölge bayisiyiz. Interrib'in asıl işi bunu. Bu teknelere hizmet veriyoruz.
Oldukça geniş alanda hizmet veriyorsunuz diyebiliriz o halde.
Evet, yapabildiğimiz kadar hep hedefimiz o oldu. İyi hizmet verebildiğimiz kadar markamız olsun. Şimdi 6 tane markayla hizmet veriyoruz. Şu an için çok mutluyuz. Markalarımız çok kıymetli, çok değer veriliyor, çok biliniyor. O yüzden şu an için çok iyi gidiyoruz.
Şahane. Peki eklemek istedikleriniz var mıdır?
Buradaki fuarda sergilediğimiz teknelerle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Polonya'dan ithal teknelerimiz, işçiliği, Polonya çok meşhurdur. Ülke anlamında, tekne üretimi anlamında. İşçilik anlamında fiber kalitesi çok yüksek seviyededir. Dolayısıyla mutlaka eğer ziyaretçilerimizin mağazamıza da her zaman gelmesini isteriz. Teknelerimizi görmesini isteriz. Geniş iç hacimli, geniş konaklama alanı, geniş lavabosu, geniş tuvaleti, günlük gezinti anlamında çok değerli bir marka. Bunun satışını yapıyoruz. Bu konularda her zaman destek vermek isteriz.
Bir de yayın öncesi demiştiniz ki tekneyi görüp, inceleyip içine girmek istiyor müşteriler.
Evet.
Çünkü aslında bir nevi ev alıyorlar. Denizin ortasında kendilerine ait bir alan alıyorlar.
Tabii. Tabii.
Biraz müşterilere bu konularda da öneriler sunabilir misiniz?
Şimdi müşterilerimizi biz şöyle yönlendiriyoruz. Bir günü nasıl geçirmek istersiniz? Siz çok iyi bir balıkçısınızdır. Tek başınıza balık tutarsınız. Siz balıkçı değilsinizdir. Size bahsettiğim gibi ben balıkçı değilimdir ama ailemle gezmeyi çok seviyorum. Nasıl bir tekne ararsınız? Eğer siz balık tutmak istiyorsanız Marion 655 modelimiz var burada. Mutlaka ona yönlendiriyoruz. Eğer siz günlük gezinti yapıyorsanız Marion 750 modelimiz var. Farkı nedir? Onun da çok geniş havuzluk, balık tutmak için livarlar, geniş bir pilot kabini var. Günlük gezinti teknesinde neler olması gerek? Güzel bir güneşlenme alanı. Gece kalıyorsanız bir kalma alanı, konaklama alanı, bir tuvalet, buzdolabınız, lavabonuz, ocağınız, duşunuz, masanız. Günlük kullanım için bunlar çok gereklidir. Ve bizim bu teknelerimizde hepsi özelliğine göre, ihtiyacınıza göre size cevap veren bir modelimiz var. Dolayısıyla biz bu şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Balık tutmayan bir insana 655 Pilot House balıkçı modelimizi vermek istemiyoruz. Amacınıza hizmet edecek bir model seçtirmeye çalışıyoruz.
Dolayısıyla arzu ettikleri gibi de görebiliyorlar, inceleyebiliyorlar.
Tabii. Her zaman elimizde stoğumuz bulundurmaya çalışıyoruz. Hızlı bir sirkülasyonumuz var. Bazen yetişemediğimiz noktalar oluyor. Teknelerimiz satılıyor. Ama yine elimizde mutlaka kapalı alanda bir stoğumuz var. Mağazamıza Gösterebiliyoruz teknelerimizi.
Şahane. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için, verdiğiniz güzel bilgiler için.
Geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Değerli vaktinizi ayırdınız. Çok sağ olun.
Çok naziksiniz. Sayın seyirciler, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Interrib Deniz Araçları ve Ekipmanları'nın konuğu olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.